Merhabalar arkadaşlar, Darıca'dan ben Mualla. Selamlar, sevgiler sunarak bugünkü güzelliğimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Halk arasında unutma beni çiçeği denilen mavi minik çiçekleri ile kalbimizi fetheden bir güzellik. Bilimsel adı aslında Myosotis scorpioides. Biraz söylemekte zorlanıyorum ama neden Myosotis deniyor? Yaprakları fare kulağına benzediği için, ama bu çiçek sadakatin simgesi, gerçek aşkın ve içten bağlılığın nişanesi olarak söylenmekte. O yüzden çiçek severler için çok ilgi gören bir güzellik. Çok minik çiçekleri var. Mavi olduğu için özellikle de biliyorsunuz mavi çiçeklere başka bir tutkum var. Şöyle nerelerde bulunur? Toprak isteği genelde nemli, maddece zengin toprakları sevmekte. Doğada oldukça çok yaygındır aslında. Baharda açar arkadaşlar. Aydınlık, havadar yerleri sevmekte. Ben unutma beni çiçeği yetiştirme hikayem aslında biraz uzun. Ben bunun ilk tohumunu aldım, ektim, çıkmadı diye hatta umudumu da kesmiştim. Aylar sonra böyle 2-3 yerde küçük fideler gördüm. Ben onları aslında aynı safa sandım. Bakın şöyle şu tarzda. Bu unutma beni çiçeğinin aslında en belirgin özelliği yaprakları ortası çizgi halinde, artık tanıyorum tabii ki. İlk yetiştirdiğim için böyle fotoğraflardan falan anlaşılmıyor zaten öncesinde. Yetiştirdikten sonra çok daha iyi tanıyabiliyoruz. Sonrasında aynı sefa zannettim. Dedim şöyle şuraları renklendirsin. Başka bir yerlere aldım, toprağı ile diktim. Aman Allah'ım, sonra bir baktım ki şöyle işte küme yapmış. Yeni açan bulsam da göstersem, gösteririm ben yine size. Başka yerlerde var. Baktım bu ne ya? Bu aynı safhayla hiç ilgisi yok. Sonrasında mavilikleri fark edince Allah dedim, unutma beni çiçeği olmasın bu. Tekrar internetten araştırıyorum yaprakları nasıldı falan filan. O kadar sevindim ki işte böyle emeklerle, umutlarla yetiştirdiğinizde, beklediğinizde, sonrasında da karşılığını gördüğünüzde onun mutluluğu gerçekten tarif edilemez.
Şimdi burada yerde, genelde yerde olan bitkiler çok daha sağlıklı oluyor. Hani kökleri çabuk kurumuyor, işte birçok şeyden kolay etkilenmiyor. Saksılarda ya ihmal edebiliyoruz suyunu ya fazla su veriyor olabiliriz. Dolayısıyla zarar görüyorlar. Şimdi ben size burada gösterdikten sonra, şimdi burada saksıda bunu da buraya koydum. Burada çünkü kendim ürettim. Şöyle böyle biraz yayvan bir saksıda olsa daha iyi olur. Tohum oluşturuyor. Bakın şöyle solan çiçekler. O tohumlar düştüğü yerde geniş bir saksı olduğunda sonraki sene veya kışın başlıyorlar zaten. Küçük küçük bitiyor, yetişiyor, yeni fideler oluşuyor. Yani kendi böyle sürekliliğini sağlayabilir, öyle imkan olduğu takdirde. Burada zaten bazılarını kendim alıp dikiyorum ama bazıları da düşen tohumlardan olmuş. Şöyle biraz alalım. Ben nerelerde var göstereceğim size ve ilk yaptığım Unutma Beni tarhını göstereceğim size. Şöyle bakın. Bunlar şimdi açacağı zaman dal uzatıyorlar iç kısmından. Bakın mesela burada yeni başlamış. Ama ilerleyen zamanlarda böyle epey bir yükselmiş. Açan çiçekler tohuma dönmeye başlamış. Böyle bir görünüm almaktalar. İlk çıkarken tabii daha hoş görünmekteler. Genelde en güzel çoğaltma biçimi sonbaharda deniliyor ama ilkbaharda da yeni başladığı zaman böyle ayırıp dikilebilir. Şöyle köklerinden ayırıp dikebilirsiniz. Bir saksım var, göstereceğim ben size onu. Şöyle, hatta düşen tohumlardan şurada var. Şu köşede. Evet, tarih olarak da Nisan ayının 29'u bugün arkadaşlar. Bahar aylarında açmakta zaten. Onu da söyleyeyim, yukarıdan mor salkımın çiçekleri dökülmüş, üzerini kapatmış ama şöyle bir görmüş olun. Olduğu yerde öbeklenip bakın biraz ihmal ettim arkadaşlar bunu. Şekilde kapatmış. Burada işte düşen tohumlardan seneye de çıkabilir. Orada farklı tür bitkiler de mevcut. Hatta şurada var mı? Yok, orada yok. Ben şimdi diğer saksıyı size göstereyim. Hatta uzun zaman askılıkta durmaktaydı. Bu arada diğer güzelliklere de şöyle bakın. Yine çok sevdiğim mavi güzellik.
Felicia mavi çiçekleri özellikle çok seviyorum. Unutma Beni çiçeği aslında edebiyata da konu olmuş, bazı efsanevi hikayelere konu olmuş bir çiçektir. Özellikle mesela Grimm kardeşler masallarında da kendine yer bulmuş bu çiçek. Şimdi şöyle baktığınızda uçuk pembe ezan çiçeklerini görüyorsunuz sağ tarafta. Solda yine mavi sevdiğim zeytin çalısı. Ona da şöyle bir bakalım. Bu tür dayanıklı, kalıcı, kışın da böyle çiçekli olan bir güzellik. Hemen araya böyle koymuş olayım. Nasıl tutturuluyor diye soruyorlar bana. Onu da söyleyeyim. Bütün çiçekler hemen hemen aynı yöntemle olur. Çelik yöntemi, dipten ayırma ile hemen araya girdikten sonra şöyle ezan çiçeklerine şöyle bir bakın. Ben ilk Unutma Beni çiçeklerini böyle sıralamıştım, çoğaltmıştım. Bahsettiğim o 2-3 fide. Sonrasında dipte marul gibi çoğalıyor. Oradan ayırıp o şekilde çoğaltmıştım. Tabii bu tarhı yükselttik şimdi 2 yıl önce, 2-3 yıl önce. O zaman daha yerdeydi. Fakat sonra ne oldu? Şöyle söyleyeyim nasıl gittiler. Yukarıya doğru baktığınızda bu balkonun üzerini kapattık. Kapatınca oradaki yağan yağmurlar, sular böyle tek noktaya, belli bir yere akınca onları haşat etti. Sonraki seneye de büyüme imkanı da yok etti aynı zamanda. Birçok şeyi tecrübe ederek arkadaşlar öğreniyoruz. Ben şimdi diğer saksıyı <laughs> arıyorum da o arada birkaç bir şey bahsedeceğim. Ben ilk Unutma Beni çiçeğini tanıttığım zamanlarda bana Instagram'dan birçok arkadaş sordu, nereden aldınız, nasıl temin ederiz veya bana gönderebilir misiniz gibilerinden. Öncelikle gönderim yapmıyorum. Benim için çok müşkül bir, çok zor bir olay kargo yapması. Hani yani bir de olup olmayacağı belli değil arkadaşlar. Hani ayırıp hadi verdim. Elden olunca yine yardımcı oluyorum. Gelen eş dost olabiliyor arkadaşlar. O şekilde olabiliyor ama böyle uzak şehirlerden öyle bir şey söz konusu değil. Bu arada bakarken bir arkadaşımız, ben aslında bir Yalova Bahçe Market var Kartal sahilde. Oradan videolarımız var, hatırlayanlar bilirler. Bir gün oraya gittiğimde Allah, o kadar çok Unutma Beni çiçeği almışlar ki saksılarla böyle böyle adeta deniz gibi, yani o sevincimi anlatamam. Hatta bir izleyen Yorum yapmıştı. Çok abartıyorsunuz diye. Hayır değil. İçimden geçenleri o şekilde o coşkuyla anlatıyordum. O kadar hoşuma gitmişti ki mavi deniz gibi saksılarla dolu unutma beni çiçekleri her yıl getiriyorlar Yalova Bahçe Market. Yani başka yerlerde unutma beni çiçeğini görmedim. Orada oluyor. Bu zamanlarda da olabilir. Nisan ayı içerisinde şu anda gördüğünüz gibi şu zamanlarda zaten açmakta. İlkbaharın ilk aylarında. Ben şimdi unutma beni şuraya, şurada olacak arkadaşlar. Bakın hemen bu tarhta biraz arkada kaldığı için şöyle kış ortancasının buraya tohum düşmüştür muhakkak. Buraya diktiğimi hatırlamıyorum çünkü bu kadar arkaya dikmem. Genelde ön tarhaları alıyorum. Bakın şöyle yapraklarından anlayabiliyoruz. Buraya zaten tohum ekmişim ben. Böyle açmaya çalışıyorum büyüsünler diye yüksük otu ve arada bakın böyle yüksük otu var ve Haziran bunun da sağlıklı bir şekilde büyümesi için bir çaba sarf ediyorum. Aman bir kazaya uğramasın diye ve yeni diktiğim şebboylar da yeni başladı arkadaşlar. Bu geçen yılın şebboyları, bunlara çok sevindim. Pembem çünkü çok yoktu fide olarak. Evet, Ankara'dan bir izleyicimiz o videomu, tanıtımımı izleyince hemen aramış o Yalova Bahçe Market'i, ayırttırmış. 50 tane mi 55 tane mi ne saksı unutma beni çiçeği. Instagram'da Tabiata Bak zannedersem, yanılmıyorsam, şimdi yanlış hatırlamıyorsam Tabiata Bak. O kardeşimiz şey yapıyor, böyle kolyeler, takılar, belli böyle süs objeleri o çiçeklerden yapıyor. Çiçekleri, kurutulmuş çiçekleri kullanıyor. O cam bir maddenin içinde o şekilde kullanıyor. Kullanmak için almıştı. Böyle biliyorum. Ne kadar sağlıklı kaldı bilmiyorum. Çünkü ben de o zaman almıştım. Çok yaşatamadım. Belki düşen tohumlarından devam ettirdim ama şöyle bir şey var. Bu çiçek Karadeniz bölgesinde diyorum. Neden? Kayınvalideme göstermiştim. Böyle heyecanla anlatıyorum. Ay anne bak nasıl güzel mavi. Ya dedi biz bunları çaylıklardan temizliyoruz, kopartıyoruz. Meğer orada çok <laughs> varmış. Çaylıklarda, köylerde bu çiçek temizliyorlarmış. Temizlerken yani bitkileri başka çayın haricindeki biten bitkileri temizlerken bunları da kopartıyorlarmış. Bizim hani böyle yere göğe koyamadığımız çiçeği onlar kopartıyorlarmış. <laughs> Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Yuvacık Barajı. Yani İzmit, Kocaeli'de Yuvacık Barajı var. Ve Yuvacık'tan bir dostumuz, dünyanın merkezindeki adam Kenan Aydınel kardeşimiz, YouTube kanalı var kendisinin de. Gittim bizzat onun bahçesini falan da çektim, biliyorsunuz, izleyenler bilir. Bilmeyenler için böyle tekrar etmiş olayım. Ona gittiğimde o da Yuvacık Barajı kenarından almış. Bana da bir saksı dikmiş. Bunu ben gittiğim zaman bana onu gösterdi. Dedi ki bak dedi, bunu sakın unutma ha giderken. Unutma beni çiçeği almış bana. Yok unutmam ama ben onu unuttum. Biz gidiyoruz Harun Bey'le. Bayağı gittik, bir 5-6 kilometre gittikten sonra aradı. Ey dedi, unutma beni çiçeğini unuttun. Sonra biz geri döndük. Geri döndük. Aldık geldik ve zannedersem ondan devam etmekte unutma beni çiçekleri. Evet, bilgi videolarımda bahçede mümkün olduğunca şöyle görüntüler almaya da çalışıyorum. Sadece bilgi ağırlıklı değil, görsel olarak da bahçemi görün, yeni gelenler vardır. Sadece bir videoyla bahçemde sınırlı kalmayın arkadaşlar. Sonra ben o saksıyı arıyorum şu <laughs> anda. Dediğim gibi üst bahçede de var, balkon bahçede de var. Şimdi buralarda olabilir. Yani ben videoyu durutup da burada var, o saksı burada değil. Saksı zannedersem yukarıda balkon bahçede ama burada da var arkadaşlar. Dikmiş miyim hatırlamıyorum. Bakın yeni yeni tomurcuk yapmaya başlamışlar. Burada sardunyalar da dikmişim. Burada birçok şey dikmişiz. Şunun güzelliğine bak. Ben bunu merak ediyorum. Bunu özel diktim buraya. Biri mi verdi bana? Bu da arada burada çalı türler de var. Kapanmış. Neyse. Ama unutma beni çalı türlerin böyle sopaların arasında. Şöyle bakın. Dal dal şöyle ahenkli bir şekilde oradan buradan uzanmışlar. Ve dediğim gibi en belirgin özelliği yaprakların içi çizgi halinde, fare kulağına benzediği için Myosotis gibi bir adı var. Biz unutma beni diyoruz. Bu ismi yakıştırılıyor. İşte belli hikayeler onunla ilgili anlatılmakta ve bu çiçeğin başka pembe ve beyaz renkleri de var. Hatta bazen bu çiçekler de pembeye dönüşebiliyor o renklere. Hatta ebruli gibi hepsi aynı anda da olabiliyor.
Şöyle bir bakalım, oraya çıkacağım arkadaşlar. Orada saksıyı oraya nasıl havale etmişim onu da bilmiyorum, aşağıdaydı. Şöyle şu papatyaların güzelliklerine bakalım. Tabii özel papatya videosu da yapacağım. Kendisini bol bol göstereceğim ama bahçemde bol bol görünsün şu güzellikler. Şimdi hava yağışlı olduğu için acem halısı çiçekleri kapalı tabii ki. Şöyle bakalım. Bakın burada bir Hüsnü Yusuf başlamış açmaya ve hemen bakın çayır sümbülü rengi çok güzel. Ve orada yine bir papatya var. Evet, Hüsnü Yusuf demişken şöyle bir göz atmış olalım. Bu da Hüsnü Yusuf. Saksı içerisinde. Maviler Felicia. İlk defa izleyenler için mavi güzellik, huzur arkadaşlar. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Unuttum bu minderi. Siz de tabii üzerinde yattınız. Evet, kedilerime güzel süslü minder yapacağım ayrıca. Şu kalanşoya da şöyle bir bakın. Harika olmuş. Şöyle görün arkadaşlar. Evet, hepsinin en güzel zamanları var. Ama yetişemiyorum. Bazıları arada kaynayıp gidiyor. Şöyle hem baka durun, ben arayayım onu bir yayvanca bir saksıda hemen karşıda. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın, daha açmadı. Evet, yerde biraz susuz kaldı. İşte saksıda olduğu zaman o ayarı pek bazen kaçırıyoruz. Şimdi burada da hadiye böyle çeşme yok. Biraz hortumu alması, şey yapması zor oluyor. Hepsine birden aynı anda tutuyorum tabii ki hortumu. Bu daha açmadı arkadaşlar. Bakın bundan daha geçen günde alıp diktim. Nasıl ayırıyorum? Gösterdim aslında arkadaş. Yani geçen videolarda ama yahu arkadaşlar şöyle görün diye. Yani çok şey değil. Şöyle dur duman. Bakın şöyle bir dal. Daha açmadığı için olabilir. Yani açtıktan sonra yapmamak lazım. Şimdi bunu ben bir boş arıyorum işte. Boş yer bana karışık diyorlar ya. Karışık olmasında nasıl olsun? Şurada bir yer buldum. <laughs> Can çiçeğinin yanında. Ona dikeyim ama bakın şimdi bu da nemli sever. Çok yağmurlu değil. Bunu suladığım zaman iyi sulamam lazım. Şuraya dikeyim ara yerde. O da kendine bir can bulsun. Ama buna su, evet, su koymamız gerekiyor. Saksılar ya çok sulu ya susuz olabiliyor. Evet, yeni aldığım karanfile de şöyle bir bakalım. Karanfil videosu da yaparım inşallah. Nacizane arkadaşlar bildiğim kadar. Şöyle çayır sümbülleri ve klematisler böyle başladı. Evet, unutma beni. Bakayım başka yerde var mı şimdi size.
Varsa göstereceğim. Neyse arkadaşlar, varsa da artık zaten kendilerini gösterdim ama yine onlarla bitireyim değil mi? Akılda onlar kalsın son olarak. Şöyle güzel hatun çiçekleri, sardunyalar, şöyle bakalım. Pencere önünde azıcık alalım. Mililer, sardunyalar. Bir çan çiçeği de burada. Biraz eğik kaldı ama şu güzelliği şöyle bakın. Evet, biz yine en vurgulu olan köşeye geldik. Evet, sadakatin, gerçek aşkın simgesi olan Unutma Beni çiçeğiyle ilgili bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok özel bir şey yapmıyorum. Bahçede duruyor. Gübre veriyorsam hepsine veriyorum. Su veriyorsam hepsine veriyorum. O şekilde yaşayıp gidiyorlar. Ama açık alanı olması gerekiyor etrafında biraz, ya da bir saksıya alıp tohumlarından ekebilirsiniz. İstikrarlı bir şekilde beklediğinizde nemli toprağı kalarak yeni fideler oluşur, devam eder. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla, hep renklerle, güzelliklerle, huzurla kalın. Allah'a emanet olun.